In this neighborhood of Burj Hammoud, most of the shopkeepers are Syrians, refugees who have settled here with their families since fleeing the war in their country almost 10 years ago.
Lübnan'ın Burç Hamud bölgesindeki bu mahallede esnafın çoğu Suriyeli. 10 yıl önce başlayan savaş sebebiyle ülkelerini terk eden sığınmacılar aileleriyle birlikte buraya yerleşmiş.
Local authorities estimate their number to be between 15,000 and 20,000, a figure that worries Yasmin.
Yerel makamlar sayının 15 bin ila 20 bin arasında olduğunu tahmin ediyor. Bu sayı Yasmine'yi kaygılandırıyor.
هدول المحلات كلهم سوريين.
Bak, bu dükkanı da Suriyeliler işletiyor.
This retiree has been living in the northern suburbs of Beirut for 45 years.
Emekli olan Yasmine 45 yıldır Beyrut'un kuzeyindeki bu banliyöde yaşıyor.
Today, she's having lunch with her neighbor Ruba.
Komşusu Ruba ile öğlen yemeğinde buluşmak üzere sözleştiler.
The issue of refugees is at the heart of their discussions.
Sohbetlerinin merkezinde ise mülteci meselesi var.
İçeri gel, içeri gel. Hoş geldin.
ليه ما عم بتساعدني الدولة؟ الحق عليهم، هن ما عم بينظموا حياتنا كلها، من اجار، من اقتصاد، من كل شيء.
Hükümet neden bize yardım etmiyor? Suç yetkililerde. Ülkeyi yönetmeyi beceremiyorlar. Ne kira fiyatlarını ne ekonomiyi, hiçbir şeyi.
الله يسامحهم وربنا بيشوف وشايف.
Allah'larından bulsunlar.
والأمن، أنا هجموا على رفيقتي هذيك اليوم، هجموا على رفيقتي بدهم يشحشتوها جزدانها، كيف ما بعرف ومين هو ما عرفنا.
Güvenlik ne olacak? Bazı Suriyeliler arkadaşıma saldırıp çantasını çaldı. Hepsi gitmeli. Teker teker hepsi.
كلهم ما بدنا إياهم، كلهم.
Ölenin kimseye hayrı dokunmaz. Biz çoktan ölmüşüz. Ölmüşüz, yükümüz çok ağır. Olacak iş değil. Mülteciler hayatlarını düzene koyabilseler bile hiçbir şey düzelmeyecek.
Birleşmiş Milletler'in verilerine göre ülkedeki Suriyeli mülteci sayısı 900 bin.
According to the UNHCR, nearly 900,000 Syrians are registered as refugees, a figure far from the reality, as many do not have valid residence permits.
Ancak sayının çok daha yüksek olduğu tahmin ediliyor çünkü pek çok Suriyelinin geçerli bir oturum izni yok.
This is the case for Umm Khalid and her daughter Malak.
Halit ve Malak onlar arasında.
Evrakların tamam mı?
Hayır, değil.
Tamam da niye? Kaç yıldır burada yaşıyorsun?
Lübnan'a kaçak girdim, evraklarım olmadan.
Bu iki sığınmacı sürekli sınır dışı edilme korkusuyla yaşıyor.
These two refugees live in constant fear of being deported. In recent weeks, military raids near their neighborhood have multiplied.
Son zamanlarda mahalle civarındaki asker baskınlarının sayısı çoğaldı.
Bize hakaret etmeyi, bizi aşağılamayı bıraksınlar. Sınır dışı etme tehditlerini bıraksınlar. Durumun düzelmesini bekliyorum. Düzelsin ki bu düşmanca tavırlara maruz kalmadan özgürce hareket edebileyim. Benim vatanım yok, evim yok, hiçbir şeyim kalmadı. Her şey çok zor. Her gün düşünüyorum ve her seferinde ağlıyorum. Elimden bir şey gelmiyor.
The presence of 2 million Syrians, most of them refugees according to the authorities, has disrupted the job market in a crisis-ridden country.
Yetkililere göre çoğu sığınmacı olan 2 milyon Suriyelinin varlığı ekonomik krizle boğuşan ülkenin istihdam pazarını da alt üst ediyor.
They represent a skilled workforce that costs much less, but that's not all.
Çok daha ucuza mal olan vasıflı iş gücü olarak çalışıyorlar.
Bashir runs a construction company.
Ama tek neden bu değil. Beşir bir inşaat şirketinde yönetici.
Bashir runs a construction company.
Onunla Beyrut'un güneydoğusundaki şantiyelerden birinde buluşuyoruz.
We meet him at one of his construction sites in the southeast of Beirut.
Tarık, bu tarafa gel. Hadi beyler, dikkatli olun. Bu işi neden kask takmıyor?
Burada çalışanların hepsi Suriyeli.
Here, 100% of the employees are Syrians. They accept tasks that many Lebanese consider menial or degrading.
Lübnanlıların küçümsediği ya da yapmayı kendine yediremediği işleri onlar yapıyor.
Eskiden Pakistan ve Hindistan'dan işçi alırdık. Onlar ülkelerine geri döndü. Artık işçilerimin çoğu Suriyeli. Lübnanlılar inşaatta çalışmayı sevmiyor. Başka alan ve meslekleri tercih ediyorlar. Bazıları daha yüksek maaş talep ediyor.
İsmail 2014'ten bu yana Beşir'in şirketinde çalışıyor. O yıl IŞİD'in başkent ilan ettiği Rakka'daki evini terk etmek zorunda kalmış.
Çalışanların hepsi ikametgah tasdik formu doldurmak zorunda. Bu belgeleri 2 gün içinde belediyeye teslim etmem lazım. Her şey usulüne uygun yapılmalı.
بالاوضاع بسوريا ما فينا نرجع، فمستقرين هون، يعني لبنان صار بلدنا الثاني، مستقرين استقرار كامل.
Suriye'nin durumu yüzünden geri dönemiyorum. Lübnan benim ikinci vatanım oldu. Artık buraya tamamen yerleştim.
والهواجس اللبنانية حقهم بالاخير، يعني نحن اجينا ومنيح منهم استقبلونا كل هالسنين وثقلنا عليهم، يعني ما
Lübnanlıların kaygıları tamamen anlaşılır. Bizi bu kadar yıl hoşgörüyle ağırladılar. Onlara minnettarız. Özellikle de yaşadıkları zorlukları göz önünde bulundurunca.
حقهم بالوقت انه وضعهم صعب هن.
Suriyelilerin çoğu büyük sahil şehirlerine yerleşse de kimileri dağlık bölgelerde yaşamayı tercih ediyor. Mayıs ayının başında yerel yönetim tarafından yapılan nüfus sayımına göre Lübnan Dağı'nda bulunan Faytrun köyünde Suriyelilerin sayısı 700'e, yani nüfusun üçte birine ulaşmış durumda.
Les gens qui sont dans une situation illégale, c'est-à-dire qui sont venus de façon illicite, qui n'ont pas de papier, ou ceux qui ont des papiers qui sont expirés, nous allons transmettre ces statistiques aux autorités et c'est à ces autorités de prendre les mesures nécessaires quand cela est possible.
Herhangi bir statüye sahip olmayan, kayıt dışı göçmenler ya da belgeleri tam olmayan göçmenler. Gerekli önlemleri almakla yükümlü yerel mercilere onların bilgilerini ileteceğiz. Lübnan'daki Suriyeli sığınmacılar meselesi son derece karışık.
Parce que le dossier des déplacés syriens au Liban est assez complexe.
Bazı sığınmacılar Lübnan'ı terk etmeyi reddederken bazıları ise başka yerlere yerleşebilmek için BM'nin yardımını bekliyor. George onlardan biri. Haftada bir açık havada İncil'den vaaz veriyor. Suriyelilerin başka yerlere yerleştirilmesi için canla başla mücadele ediyor.
Bazı ülkeler Suriyelilere kucak açıyor çünkü iş gücüne ihtiyaçları var. Bazıları ise onları istemiyor. Lübnan çok küçük bir ülke ancak çok sayıda sığınmacı var. Bu yüzden Birleşmiş Milletler'in Avrupa ve ABD mülteci yerleştirme programını yeniden uygulamaya koyması gerekiyor. Lübnan'a herkes yasa dışı yollardan girebilir.
Hükümetin yasa dışı geçiş noktalarını kontrol etme konusundaki iradesizliği durumu daha da vahim hale getiriyor. Her gün Suriyeli sığınmacıları taşıyan onlarca araç sınırın iki tarafı arasında gidip geliyor.